Evet sevgili arkadaşlar. Veteriner hekim arkadaşlara diyorlar ki tavuğu tedavi etmiyor veteriner hekimler. Küçük hayvan diye değerli görmüyor diyorlar. Tavukları tedavi etmiyor diyorlar kliniklerde, özellikle kuşlara bakmıyor diyorlar ama bence yanlış bilgi.
Evet.
Her hayvan değerlidir.
Değerli, evet.
Önemli değildir fiyatı nedir ne değildir. Sonuçta tavuk sizler için ekonomik bir değer.
Tabii.
Bizler için de gıdai bir değeri var. O yüzden mutlaka her hayvan bizim için, her canlı değerlidir. Şimdi e, genelde C R D hastalıkları kışın çok olur ama yazın da çok oluyor. Yazın sıcaklarda özellikle e, geceleri bir soğuk, gündüzleri çok sıcak, yine cereyan oluyor.
Evet,
Bu tür şeyler hayvanları gerçekten de C R D'ye sokuyor. Yine hayvanlar nefes alıp vermede zorlandığı için biliyorsun hayvanlar, e, kanatlı hayvanlar ter, terlemez.
evet, evet.
Ne yapar? E, gaga yoluyla, böyle boğaz yoluyla, nefes yoluyla genelde dışarıya e, sıvı atar.
Evet.
Bu atma esnasında çok eğer e, ortam havasızsa hayvanlar aşırı e, solunum yolunda sıvı biriktirir, biriktirir ve bu hayvanlarda böyle hırlamaya sebebiyet verir. Bazı insanlar bunu hastalık olarak görür ama e, eğer yeme içme iyi ise bu tür hırıltı normal olabilir. Ama yeme içme düştüyse bu hayvan gibi baktığımız zaman bariz bir şekilde kursağı bomboş.
Boş, evet.
Hava var. Kursağı boş. Bu hayvan yememiş içmemiş, hatta tarttığımızda bir nokta üç kilo. Bu hayvanın normalde iki kilogram olması lazım.
Evet.
Bir de bite çok dikkat edelim. Genelde bitler gündüz görülmez, gece bitler oluşur. Hayvanlarda kan emerekten ne yapar? Vücuttaki sıvıyı tüketirler. Kan sıvısı tükenince hayvanlar kurumaya girer.
Evet, doğru.
Bu da önemli. Hayvanımız tedavimiz neticesinde inşallah sağlığına kısa sürede kavuşur. O yüzden bizim için tüm canlılar değerli. Yani bizim buraya dün hamster geldi mesela, baktık. Tavşan geliyor, bakıyoruz. Kuş geliyor, bakıyoruz. Heh, e, şöyle bir durum olabilir. Bazı arkadaşlar kendisini kedi köpekte yetiştirmiştir. Sadece ona bakar. E, tavukta kanatta yetiştirmediği için bilgisi olmayabilir, bakmayabilir. Bazı arkadaşlar büyükbaş bakar. Benim gibi bazı arkadaşlar da tüm hayvanlara bakar.
Evet, Allah razı olsun.
Evet. Geçmiş olsun.
Eline sağlık abi.